Özlem Hanım, 3 kız babası olduğum için dünyanın en şanslı babası olabilirim gerçekten.
Ben de öyle hissediyorum.
Yani bu erkek merkek falan filan bu yorumları nereden çıkarıyorlar? Anlamak çok zor. Ama hep bir denge halinde olma isteği var insanın. Biz hep hayalimiz başta neydi? Bir kız bir erkek gibiydi. Daha sonra 3 kızımız olacak. Şu an bir oğlumuz oldu. Yani bunun cinsiyetini bilmiyoruz. Aldık. Ne olacak? Allah'tan gelen bir şey. Yani kız erkek bizim kabulümüz ama ben kızlarım olduğu için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Evet.
Asla öyle bir şeyimiz yok. Yani erkek olsun falan filan diye. Bir de arkadaşlar az önceki şeyle alakalı yorum yapmak istiyorum gerçekten. Şimdi bizi eleştirebilirsiniz. Güzel güzel yorumlar yapabilirsiniz ama benim o sözlerim arkadaşlar, biliyorsun Emir Ege'nin hamileliğinden beri, daha öncesindeki olan süreçte de bu iftiraları atanlar, bununla alakalı hastane biliyorsunuz ifadeye çağrıldı, doktor ifadeye çağrıldı, hastane Türkiye'nin en büyük hastanelerinden bir tanesi. Böyle zan altında kaldı. O ekip, o çete arkadaşlar ısrarlı bir şekilde bu şekilde haber yapmaya, bizi kötülemeye, bizim hakkımızda algı yaratmaya devam ediyorlar. Bununla alakalı o zaman soruşturma devam ediyor biliyorsun. Gizli bir şekilde devam ediyor. İnşallah onlar